Sporx. Süper Lig şampiyonluklarında yerli teknik adam geleneği sürüyor. Galatasaray'ın Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğunu ilan etmesiyle son dönemde Türk teknik adamların bu kulvardaki başarısı devam etti. Sarı Kırmızılı ekibin Okan Buruk yönetiminde ipi göğüslediği ligde, son on altı sezonda takımlar Türk teknik direktörlerle şampiyonluğa ulaştı. Ligde iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Karl-Heinz Feldkamp'tan devraldığı Galatasaray'ı son haftalarda şampiyonluğa taşıyan Cevat Güler'le başlayan seride, iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunu Mustafa Denizli yönetimindeki Beşiktaş, iki bin dokuz iki bin on sezonunu Ertuğrul Sağlam yönetimindeki Bursaspor, iki bin on iki bin on bir sezonunu Aykut Kocaman idaresindeki Fenerbahçe, iki bin on bir iki bin on iki ile iki bin on iki iki bin on üç sezonlarında Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray, iki bin on üç iki bin on dört sezonunu Ersun Yanal yönetimindeki Fenerbahçe, iki bin on dört iki bin on beş sezonunu Hamza Hamzaoğlu idaresindeki Galatasaray, iki bin on beş iki bin on altı ve iki bin on altı on yedi sezonlarında Şenol Güneş yönetimindeki Beşiktaş, iki bin on yedi iki bin on sekiz ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonlarını yine Fatih Terim idaresindeki Galatasaray, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunu Okan Buruk'un çalıştırdığı Medipol Başakşehir, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu Sergen Yalçın idaresindeki Beşiktaş, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunu Abdullah Avcı'nın yönettiği Trabzonspor ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu Okan Buruk'un başında bulunduğu Galatasaray şampiyon tamamladı. Süper Lig'de altmış beş sezonun otuzunda Türk, otuz beşinde ise yabancı teknik adamların çalıştırdığı takımlar şampiyonluğa ulaştı. Şampiyonluk yaşayan son yabancı teknik adam Zico. Ligde şampiyonluk yaşayan son yabancı teknik adam, iki bin altı iki bin yedi sezonunda Fenerbahçe ile mutlu sona ulaşan Brezilyalı Zico olmuştu. Son on altı sezonda Galatasaray yedi, Beşiktaş dört, Fenerbahçe iki, Bursaspor, Medipol Başakşehir ve Trabzonspor ise birer kez şampiyonluk kupasını kazandı. Terim zirvede. Süper Lig'de sekiz kez şampiyonluk yaşayan teknik direktör Fatih Terim, bu alanda rekoru elinde bulunduruyor. Tecrübeli teknik adam, dört dönem çalıştığı Galatasaray'da bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin, iki bin on bir iki bin on iki, iki bin on iki iki bin on üç, iki bin on yedi iki bin on sekiz ve iki bin on sekiz iki bin on dokuzda şampiyonluk sevinci yaşadı. Ligde Terim'in ardından en fazla şampiyonluk yaşayan ikinci isim ise dört kez ile Ahmet Suat Özyazıcı oldu. Özyazıcı, Trabzonspor ile bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dört sezonlarında şampiyonluk ipini göğüsledi.
N T V Spor. Galatasaraylı futbolcuların şampiyonluk sevinci. Galatasaray, Ankaragücü'nü deplasmanda dört bir yenerek Süper Lig'in iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda şampiyonluğunu ilan etti. Sarı Kırmızılı futbolcuların şampiyonluk sevinçleri. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Ankaragücü'nü dört bir yenerek iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun şampiyonu oldu. Eryaman Stadında oynanan karşılaşmada Galatasaray, ilk yarıda Mauro Icardi'nin yedinci dakikadaki golüyle öne geçti. Bu gole dokuz dakika sonra Ankaragücü, Milson'la cevap verdi. İlk yarıda birçok fırsat yakalayan Galatasaray, Arjantinli yıldızıyla otuz sekizinci dakikada bir gol daha buldu ve soyunma odasına iki bir önde gitti. İkinci yarıda Barış Alper Yılmaz'la yetmiş üçüncü dakikada, Sergio Oliveira'la da yetmiş sekizinci dakikada rakip fileleri havalandıran Galatasaray, maçı dört bir kazanarak tarihinin yirmi üçüncü şampiyonluğuna imza attı. Karşılaşmanın son düdüğüyle beraber yirmi üçüncü şampiyonluğunu ilan eden Galatasaraylı futbolcular, büyük bir sevinç yaşadı. Hakem Volkan Bayaraslan'ın son düdüğü çalmasıyla sarı kırmızılı futbolcular saha ortasında bir araya gelerek şampiyonluğu kutladı. Futbolcular daha sonra deplasman tribününe giderek, şampiyonluk coşkusunu taraftarlarıyla paylaştı. T R T Spor. Özbek. Bu şampiyonluk Galatasaray'a çok yakıştı. Spor Toto Süper Lig'in otuz altıncı haftasında deplasmanda Ankaragücü'nü dört bir yenerek şampiyonluğunu ilan eden Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında gelen şampiyonluğun sarı kırmızılılara çok yakıştığını söyledi. Galatasaray Başkanı Dursun Aydın Özbek, sarı kırmızılı ekibin yirmi üçüncü şampiyonluğunu ilan etmesinin ardından duygularını kulüp televizyonuna anlattı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gelen şampiyonluğun Galatasaray'a çok yakıştığını ifade eden Başkan Özbek, şunları kaydetti. Bu şampiyonluk Galatasaray'a çok yakıştı. Bütün Galatasaraylılara kutlu olsun. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Türkiye'nin başkenti Ankara'dayız. Cumhuriyet'in doğduğu yer. Emeği geçen herkese, özellikle taraftarıma, teknik kadroma, oyuncularıma, yöneticilerime, üyelerimize teşekkür ediyorum. Bize büyük destek verdiler. Şampiyonlukta onların payı büyük. Birinci günden son güne kadar her şeye karşı ilmek ilmek dokuduk. Camiama yirmi üçüncü şampiyonluk hayırlı olsun diyorum. Arkası da gelecek. Önce hedef Avrupa. Sonra tekrar ligimiz başlayacak. Galatasaray'a en üst seviyede hizmet etmek için ben ve arkadaşlarım elimizden geleni yapıyoruz. Bu işe baş koyduk. Allah mahcup etmedi. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Yaşasın Galatasaray. Hürriyet. Galatasaray, İstanbul'a geldi. Spor Toto Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Galatasaray, Ankaragücü'nü dört bir mağlup ederek şampiyonluğunu ilan etti. Eryaman Stadyumunda oynanan mücadelenin ardından havayolu ile İstanbul'a gelen Galatasaray kafilesi, İstanbul Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden ayrılarak Florya Metin Oktay tesislerine doğru yola çıktı.
Dursun Özbek, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyon olduk. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, havalimanında yaptığı açıklamada, herkesin çok mutlu olduğunu ifade ederek, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyon olduk, herkese kutlu olsun. Haftalar öncesinde şampiyon belli demiştim. Şimdi iki ve üçüncüye bakacağız, dedi. Fenerbahçe centilmen bir takım, sahaya çıkarken bizi alkışlayacaklardır. Fenerbahçe ile oynayacakları maçta sarı lacivertli ekibin kendilerini alkışlayıp alkışlamayacağı sorulan Dursun Özbek, onlar centilmen bir takım, sahaya çıkarken bizi alkışlayacaklardır, ifadelerini kullandı. Sezonun hiç kırılmadığını da sözlerine ekleyen Dursun Özbek, Galatasaray kaç haftadır lider. Biz inanmıştık takım ve yönetim olarak, dolayısıyla şampiyon da olduk, şeklinde konuştu. Bir hafta sonra Kupa Ali Sami Yen'de olacak. Dursun Özbek, Türkiye Futbol Federasyonu yönetmeliğine göre şampiyonluk kupasının bir hafta sonraki iç saha maçında kaldırılabileceğini dile getirerek, federasyon başkanıyla da konuştum, bir hafta sonra Kupa Ali Sami Yen'de olacak dedi. Özbek, Icardi'nin gelecek sezon takımda kalıp kalmayacağının sorulması üzerine ise sezonun daha bitmediğini, önlerinde bir maç daha olduğunu söyleyerek yanıt verdi. Okan Buruk, çok kaliteli oyuncular bizimleydi, onlarla şampiyonluğa ulaştık. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, en değerli şeyin sarı kırmızılı taraftarları sokaklarda sevinirken görmek olduğunu söyleyerek, üzerimizde büyük sorumluluk vardı, oyuncularıma ve taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu başarı önemli. Başakşehir'le yaşadığım şampiyonluğun ardından buraya kupa kazanarak gelmiştim. Herkese teşekkür ediyorum. Biz sezona şampiyonluk iddiasıyla başladık ve belli yerden sonra da takım ruhu oturdu. on dört maçlık galibiyet serisi yakaladık. Çok kaliteli oyuncular bizimleydi, onlarla şampiyonluğa ulaştık, dedi. Galatasaray'da yaşadığım şampiyonluk paha biçilemez. Okan Buruk, şampiyon olmanın çok güzel bir duygu olduğunu ifade ederek, Galatasaray forması altında futbolculukta da yakalamıştım şampiyonluğu ama teknik adam olarak yaşamak daha da önemli. Başakşehir'de de yaşamıştım şampiyonluk ama Galatasaray'da yaşadığım şampiyonluk paha biçilemez, diye konuştu. Erden Timur, hakkımızsa şampiyon olalım demiştim, hakkımızmış demek ki. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, tarihlerindeki en zor şampiyonluklardan birini elde ettiklerini dile getirerek, tam böyle kusursuz fırtına denir ya. Seçim oldu, Temmuz ayının yarısında transfer listesinin yarısı vardı. Gelir olarak da Galatasaray tarihinin en az geliri olduğu sene. Gerçekten buna inandırmak ne kadar kolay bilmiyorum ama iyi insanları toplayınca her şey oluyor. O kadar insanı ikna etmemizin tek sebebi samimiyet ve sevgi. Emek çok büyük, nasıl bir şey yaşandığını anlatamam. on bir ayın yüzde yetmiş beşinde gece saatlerine kadar çalışıldı. Hakkımızsa şampiyon olalım demiştim, hakkımızmış demek ki. Çok zordu, güzel gönüllerle kazanıldı. Burada Okan Hoca'nın, teknik heyetin, Florya'daki çalışanların, yönetim kurulumuzun ve başkanımızın çok büyük emeği var, dedi. Erden Timur, şampiyonluğu tüm Galatasaray taraftarlarına ve eşine armağan ettiğini sözlerine ekledi.
Spor Toto Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Ankaragücü'nü dört bir yenen Galatasaray, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun bitimine iki hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Ankara Eryaman Stadında oynanan karşılaşmada sarı kırmızılı takımın gollerini Mauro Icardi iki, Barış Alper Yılmaz ve Sergio Oliveira kaydetti. Ankaragücü'nün golünü ise Milson attı. Bu sonuçla puanını seksen ikiye çıkaran Galatasaray, kendisi gibi ligde bir maçı kalan ikinci sıradaki Fenerbahçe ile olan beş puanlık farkı koruyarak şampiyonluğa ulaştı. üç sezon aradan sonra şampiyon oldu. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'de üç sezon aradan sonra şampiyonluk kupasını müzesine götürdü. Sarı Kırmızılı takım, Medipol Başakşehir'in şampiyon olduğu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda altıncı, Beşiktaş'ın kupayı kazandığı iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda averajla ikinci, Trabzonspor'un ipi göğüslediği iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda da on üçüncü olmuştu. Ligde yirmi üçüncü kez zirvede. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu şampiyon tamamlayarak bu başarıyı yirmi üçüncü kez tekrarladı. Sarı Kırmızılı takım, altmış beşinci sezonu oynanan ligde yirmi üçüncü kez mutlu sona ulaşarak bu alanda elinde bulundurduğu rekoru geliştirdi. Formasında dört yıldız taşıma hakkına sahip tek takım olmayı sürdüren Galatasaray, on dokuz şampiyonlukla en yakın rakibi konumundaki Fenerbahçe ile arasındaki farkı da dörte yükseltti. Galatasaray'ın ligde elde ettiği şampiyonluklar ve sezonlara göre dağılımı şöyle. Nokta. Sezon şampiyon teknik direktör bin dokuz yüz altmış bir altmış iki Galatasaray Gündüz Kılıç bin dokuz yüz altmış iki altmış üç Galatasaray Gündüz Kılıç bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz Galatasaray Toma Kaleperoviç bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir Galatasaray Brian Birch bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki Galatasaray Brian Birch bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç Galatasaray Brian Birch bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi Galatasaray Jupp Derwall bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz Galatasaray Mustafa Denizli bin dokuz yüz doksan iki doksan üç Galatasaray Karl-Heinz Feldkamp bin dokuz yüz doksan üç doksan dört Galatasaray Rainer Holman bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi Galatasaray Fatih Terim bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz Galatasaray Fatih Terim bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz Galatasaray Fatih Terim bin dokuz yüz doksan dokuz sıfır sıfır Galatasaray Fatih Terim iki bin bir sıfır iki Galatasaray Mircea Lucescu iki bin beş sıfır altı Galatasaray Eric Gerets iki bin yedi sıfır sekiz Galatasaray Cevat Güler iki bin on bir on iki Galatasaray Fatih Terim iki bin on iki on üç Galatasaray Fatih Terim iki bin on dört on beş Galatasaray Hamza Hamzaoğlu iki bin on yedi on sekiz Galatasaray Fatih Terim iki bin on sekiz on dokuz Galatasaray Fatih Terim iki bin yirmi iki yirmi üç Galatasaray Okan Buruk Şampiyonlar Ligi'nde gruplama kalmak için eleme oynayacak. Süper Lig'i şampiyon tamamlayan Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda yer alabilmek için eleme turunda mücadele edecek. Sarı Kırmızılı takım, Şampiyonlar Ligi elemesine ikinci turdan dahil olacak. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde daha önce on altıncı kez grup aşamasında yer almıştı. Okan Buruk, ligde ikinci kez kupayı kaldırdı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Süper Lig'de ikinci kez şampiyonluk sevinci yaşadı.
Teknik direktörlük kariyerinde daha önce Elazığspor, Gaziantepspor, Sivasspor, Göztepe, Akhisar Belediyespor, Çaykur Rizespor ve Medipol Başakşehir'de görev yapan Buruk, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Medipol Başakşehir ile şampiyonluğa ulaşmıştı. Akhisarspor Belediyespor ile iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Türkiye Kupası'nı kazanan Okan Buruk, teknik direktörlük kariyerindeki üçüncü kupayı kaldırdı. yirmi futbolcunun ilk şampiyonluğu. Galatasaray'da bu sezon resmi maçlarda forma giyen futbolcuların yirmisi, kariyerlerinde ilk kez Süper Lig'de şampiyon oldu. Sarı Kırmızılı takımda Okan Kocuk, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Matias Ross, Emin Bayram, Sam Adekugbe, Kazımcan Karataş, Sacha Boey, Leo Dubois, Berkan Kutlu, Nicolo Zaniolo, Juan Mata, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Milot Rashica, Yusuf Demir, Dries Mertens, Hamza Yiğit Akman ve Özgür Baran Aksaka, ilk kez lig şampiyonluğu gördü. Galatasaray'ın tecrübeli kalecisi Fernando Muslera, Süper Lig'de altıncı kez şampiyonluğa ulaştı. Yayın gelirinden yüz doksan milyon lirayı aşkın para kazandı. Galatasaray, Süper Lig'de kazandığı şampiyonlukla yayın gelirinden yüz doksan milyon lirayı aşkın geliri kasasına koydu. Ligde mücadele ettiği için otuz üç virgül dört milyon lira ayak bastı parası alan Galatasaray, şu ana kadar altmış altı virgül dokuz milyon lirayı bulan performans priminin de sahibi oldu. Sarı Kırmızılı takım, şampiyonluk primi olarak otuz üç virgül iki milyon, şampiyonluk sayısı dolayısıyla da altmış iki virgül dokuz milyon lira gelir elde etti. Türkiye Futbol Federasyonu ile Kulüpler Birliği Vakfı arasında imzalanan protokol çerçevesinde bu gelirinin beş milyon lirası, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'taki depremler nedeniyle bölgeye yapılacak konteyner kent projesi için bağışlandı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.